Hemen hemen hepsinin mürşidi vardı. Hepsi bir Allah dostuna bağlıydı. Çünkü o Allah dostları bir kandildir, bir rehberdir sevgili kardeşlerimiz. Bir rehberdir, bir kılavuzdur. Bizim e, geçeceğimiz yollardan daha evvel geçmişler. Şeytanın nerelerde tuzak kuracağını onlar bizden çok daha iyi bilmektedir. Nefsimizin bize nasıl tuzaklar hazırlayacağını bizden çok daha iyi bildikleri için bizleri uyaran, yardımcı olan, bizlere yardımcı olan velilerdir. Allah dostları her dönemde yaşamışlardır. Allah dostları her dönemde vardır ve e, insanların e, onlara e, bağlanması, gerçek hakiki Allah dostu bulabilirsek bağlanmamız bizim yararımıza olur. Ama bu bir farziyet değildir. Asla bir mecburiyet değildir sevgili kardeşlerimiz. Şimdi Allah dostları her dönemde yaşadığı gibi az evvel de dediğim mesela e, Yavuz Sultan Selim vefat ederken veziri diyor ki şimdi artık diyor sultanım diyor şimdi Rabbimiz artık beraber olma zamanıdır diyor. Tabi Yavuz Sultan Selim dönüp bakıyor. Ya diyor sen bizi şimdiye kadar kiminle bilirdin diyor. Biz hep onunla beraberdik demek istiyor yani sevgili dostlar. Yani e, baktığımız zaman Allah dostlarının da zaten her velinin de kendi mürşidi vardı. Mesela işte Yunus Emre Hazretleri'ne sevgili kardeşlerimiz. Tabi Tapduk Emre Hazretlerine e, tabi oluyor. Tapduk Emre Hazretlerine tabi olduğu zaman dergahta başka müritler de var. Birçok e, insan da tabi orada talebe olarak görev yapıyor. Ama işte bir Yunus olabilmek çok zor sevgili kardeşlerim. O kadar insan içerisinde Yunus bir tane çıkıyor. O güzel eserleri bugüne kadar geliyor. Çünkü Allah Teala'ya karşı kalbi sevgi dolu, muhabbet dolu, aşk ve şevk dolu. Rabbimizin e, birçok sınavından geçmiş, birçok imtihandan geçmiş ve o Rabbimizin layık görmüş olduğu ulvi bir makama, yüce bir makama ulaşmış gelmiş büyük bir Allah dostu. Eserlerini zaten incelediğimiz zaman birçok güzelliğin orada, birçok sırların hatta bulunduğunu göreceksiniz. Mevlana Hazretleri öyle olsun. Birçok Allah dostu bu şekilde bugünlere kadar bizlere gelmiş, bizlere adeta kılavuzluk yapmışlar, bizlere adeta rehberlik yapmışlar. Bu sebeple mutlaka Allah dostlarına onlarla beraber olmak, hakiki Allah dostuyla beraber olmak bizlere her yönden avantaj sağlar. Bizleri her yönden hedefimize daha çabuk ulaşmamıza yardımcı olacaklardır. Ama dediğim gibi bunun bir farziyeti, bir mecburiyeti yoktur.